Dünyayı dize getiren İstanbul'un fethiyle Osmanlı'nın gücünü bir kez daha tüm cihana kanıtlayan Fatih Sultan Mehmet, çocukluğunda çizdiği not defteriyle yeniden gündeme geldi. Topkapı Sarayı'nda şans eseri bulunan ve ünlü tarihçi Süheyl Ünver'in uzun araştırmaları sonucu Fatih Sultan Mehmet'e ait olduğu belirtilen not defteri, ünlü padişahın çocukluk dönemine ışık tutuyor.
İkinci Mehmet'in şehzadelik döneminde çok iyi eğitim aldığı, yabancı dile merak sardığı, işte Grekçe'ye merak sardığı, belki de öğrendiği görüyoruz. Yani Müslüman hocaları dışında Hristiyan hocalarının da kendisine dersler verdiğini biliyoruz. Lalalarının kendisini sürekli İstanbul'un alınmasını, fethini teşvik ettiklerini biliyoruz. Adeta Fatih'in meşruiyeti İstanbul'un fethine bağlıydı. Dolayısıyla Fatih Sultan Mehmet o 5 yıllık ikinci şehzadelik döneminde Manisa'da pek çok hocadan dersler gördü. Bunların birçoğu da yabancıydı. İtalyan kökenliydi, Venedikli, Cenevizli. Fatih'in Manisa Sarayı adeta yabancı hocalarla dolup taşıyordu.
Notlarında Osmanlıca yazılara da yer veren Fatih Sultan Mehmet, yarım bıraktığı bir beyitinde diş ağrısına neyin iyi geldiğinin sırrını anlatıyor.
Derdi dendan diyor, derdi dendan diyor. Birkaç defa devayı derdi dendan diyor. Diş derdinin devası diyor. İlacı, ilacı. Eski yazmaların böyle içinde, kapağında, bazı yerlerinde böyle tıbbı nebevi ile ilgili şifa şeyler, bilgileri vardır. Bunun devamı gelmiyor ama acaba diş ağrısına neler fayda eder? Devamı yok bunun. O gibi bilgiler de vardır eski yazmaların kenarlarında.
Fatih Sultan Mehmet Üniversitesi Tarih Bölümü Başkanı Abdülkadir Özcan, not defterinde kullanılan kağıt cinsinin İtalya'dan getirtilen cinsle birebir örtüştüğü görüşünde.
İkinci Murat veya 2. Mehmet devrine ait olduğunu üzerindeki filigranlardan anlıyoruz. Filigran böyle ışığa tutulduğu zaman gizli olarak görülen bazı işaretler, çizgiler olabilir, şekiller olabilir, marka olabilir. Bu kağıtların da uzmanların ifadesine göre Venedik limanlarından getirildiğini, 2. Murat zamanında veya 2. Mehmet zamanında Osmanlılar tarafından kullanıldığını biliyoruz. Dolayısıyla defterin 15. yüzyıla ait olduğunda bir şüphe yok. Ama Fatih Sultan Mehmet'in hangi yaşında olduğu, kimlerin burada resimlerinin, yüz hatlarının çizildiğini de bilemiyoruz.
İkinci Şehzadelik döneminde Müslüman hocaların dışında gayrimüslim hocalardan da eğitim alan Fatih Sultan Mehmet'in kendi tuğrasını çocukluk yaşlarında çizmeye başladığı öğrenildi.
Tuğra çizimi denemeleri var. Tuğra biliyorsunuz Türk devletlerinde hükümdarlık alametidir. Gittikçe gelişmiş. İkinci Mehmet'in tuğrası da gerçekten bu bilinen tuğrası da bu. Tuğraları acaba kimler hazırlardı? Bizim hocamız rahmetli Süheyl Ünver'e göre tuğraları bizzat padişahlar hazırlardı diyor. Ne derece doğru onu bilemiyorum. Mutlaka kendisinin tuğralar üzerinde çalıştığı, şekillendirdiği doğrudur ama bunu erbabı o şekilde, son şekline de erbabı vermiştir. Ben o kanaatteyim.